Şu anda telefon hattımızda Doğan Holding Onursal Başkanı Sayın Aydın Doğan var. Sayın Doğan, başımız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim Serdar, sağ ol. Teşekkür ederim. Mehmet Ali ile ilgili bir şey, rahmetli ile ilgili bir şeyler sormak istiyorsan, valla içim yanıyor. Fazla söyleyecek bir şeyim yoktur. Bana göre Türk basını büyük bir haberciyi kaybetti. Hem basın hem televizyon dünyası, yeni yetişenler hep Mehmet Ali habercilikte, başarıda örnek alacaklar. Müthiş bir heyecan, müthiş bir başarı, müthiş bir beceri sahibi bir adamdı. Hiç aklımıza gelmedik bir anda böyle bir sürpriz yaptı gitti. Izdırabım büyük, yeri doldurulmaz kolay kolay. Nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin. Bütün ailenin ızdırabının da büyük olduğunu biliyorum. Bana da birçok yerden telefonlar, şeyler geliyor ama yapılacak bir şey yok. Emir büyük yerden, nur içinde yatsın canım.